Bile bile günah etme, helal işe haram katma. Muhammed'in kızı Fatma, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Muhammed'in kızı Fatma, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Cihat için bura geldin, İstanbul'da şehit oldun. Halid bin Zeyd Eyüp Sultan, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Halid bin Eyüp Sultan, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Doğru okuyun Kur'an'ı, zor imiş mümin planı. Yemen'de Veysel Karani, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Yemen'de Veysel Karani, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Resulüm oğlum dedi, Seyittir o dertli Ali, Abdülkadir'i Geylani, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Abdülkadir'i Geylani, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Var mı cürmün, var mı hatan, seher bülbül gibi öten Bursa'daki Emir Sultan, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Bursa'daki Emir Sultan, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Allah'a yüzünüz tutun, kendini aşka katın. Konya'daki Celaleddin, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Konya'daki Celaleddin, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Yine sardı beni ateş, bilmiyorum bu nasıl iş. Kırşehir'de Hacı Bektaş, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Kırşehir'de Hacı Bektaş, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun?
Seherde etmedin seyran, bir canım var ona kurban. Ankara'da Hacı Bayram, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Ankara'da Hacı Bayram, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Bizde cihat ruhu yok ki, böyle yaşam ne olacak ki? Sivas'ta İsmail Hakkı, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Sivas'ta İsmail Hakkı, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Hak yolda karşı çıktılar, 309 sene yattılar. Tarsus'ta yedi uyurlar, Mevla'yı nasıl buldunuz? Mevla'yı nasıl buldunuz? Tarsus'ta yedi uyurlar, Mevla'yı nasıl buldunuz? Mevla'yı nasıl buldunuz? Müslümanız kini tuttuk, sanatkarımız unuttuk. Siirt'te Muhammed Sıddık, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Siirt'te Muhammed Sıddık, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Tövbe için menzile git, Gavs Hüseyin'i ziyaret et. Menzilde Muhammed Raşid, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Menzilde Muhammed Raşid, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Zalim yıldıramaz nesli, bilmeyen var abdest guslü. Bediüzzaman Said Nursi, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Bediüzzaman Said Nursi, sen Mevla'yı nasıl buldun? Sen Mevla'yı nasıl buldun? Aşkında yatar dev baba, Hacı Hulusi Darendede, Hacı İsmail yol geçende, Mevla'yı nasıl buldunuz? Mevla'yı nasıl buldunuz? Hacı İsmail yol geçende, Mevla'yı nasıl buldunuz? Mevla'yı nasıl buldunuz? Kul Turan'ım der bilenler, dostun cemalin görenler, ol Ravza'ya yüz sürenler, Muhammed'e ne dediniz? Muhammed'e ne dediniz? Ol Ravza'ya yüz sürenler, Muhammed'e ne dediniz? Muhammed'e ne dediniz?